Hepinize sevgilerimi sunarak sözlerime başlıyorum. <clears throat> Minicik bir parça tohum. İçinde binlerce sayfa bilgi barındırıyor. Toprağa ektin, tohum toprakla bütünleşti. Kendisine yararlı olan mineralleri aldı, suyunu aldı, havadan, güneş ışığından yararlandı, çiçek oldu, ağaç oldu. Gül diyelim. Şekli, rengi, deseni, kokusu, yumuşaklığı, yapraklarının sayısı, sarmaşık gül oluşu, yedi veren oluşu, hepsi tohumdaki bilgide saklı. Üzümde de kabuk var, fındıkta da, portakalda da. Hepsi farklı yapıda. Neden? Bu bilgi de tohumlarında gizli. Bilgisayarın bilgi depolayan hard diski <clears throat> tohumdaki bilgi deposuna göre çok ilkel kalıyor diyor bilenler. Peki bu gerçeğe şaşırmalı mıyız? Hayır. Çünkü tohumu yaratan kim? Allah. Sistemleri yaratan kim? Allah. Bilgiyi yükleyen kim? Allah. Her tohum Allah ilmiyle kuşatılmış. Allah ilmiyle büyüyüp gelişmiş. Burada duruyorum ve kendime diyorum ki, bak tohumdaki mucizeye, tohum olduğunun farkında, toprak toprak olduğunun farkında, sen de insan olduğunun farkındasın. Ama senin ayrıcalığın, bütüne karşı bir sorumluluğun olduğunu, tüm yaratılmışlarla, tüm varoluşla bir tek ışık haline gelmek sorumluluğun olduğunu biliyorsun. Sen ummanda bir katresin ama bak Himalayalarda sen, Mariana'da sen, bir parçan papatyada, bir parçan akasyada, çok sevdiğin martı kanadında da sen varsın, esen yelde de. Hani sokağının köşesinde her yanından geçişte el sıkıştın, hatta tenha akşamlarda etrafa bir göz atıp kucaklaştığın manolya ağacı var ya, işte bir parçan da onda. Sen doğa ile bir uyum içindesin ve çok güçlü bir sevgi enerjisiyle her yaratılmışa bağlısın. Ya sorumluluğun? Kapılarını aç, yüreğini dinle. Bilişe geç, diri ol. Her diride kendini dinle ki sorumluluğun yerine gelsin. Ama biliyorsun sen, sorumluluğun yerine getirmek üzere görev almak da hak edişlidir. Has olup bu görev ve sorumluluğu hak etmiş misin? İdrakin var mı? Bilgi hakimi olmuş musun?
O halde de ki ben bilişe geçtim, hakikiyete ulaştım. Birleşik ışık halindeyim. Kendimde olanı kendi yoğunluğumla kodladım, tohumladım ve birler kapısıyım. Gücümü ve hakikiyetimi doğru biçimde kullanırım ve bütüne güç katarım.
Evet.